Teşekkür ediyoruz başkanım. Ağzına sağlık. Yani az konuşur ama öz konuşur başkanım. Her zaman konuşmaz ama konuştuğunu böyle döktürür. Sağ ol. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Denizli Marangozlar Odası Başkanımız Sayın Halil Akbulut'a görüşlerini istiyoruz. Buyurun başkanım.
Sayın Birlik Başkanım, Sayın Oda Başkanlarım, Sayın Aydın Marangozlar Odası üyeleri, hayırlı akşamlar diyorum. Deminden Süleyman Başkanımın bahsettiği gibi ortak kullanım alanı. Bu bütün Ege bölgesi ve Türkiye'deki ortak sorun. Mesela bizim Denizli'mizde en çok sorunumuz olan kesme ve ebatlama. Kayıt dışı ekonomiyi yol açıyoruz. Bizim oda olarak bir yaptırımımız yok. Birliklerin de yaptırımı yok. Tamam mı? Bunu biz Denizli olarak zabıta ve vergi dairelerine müracaatta bulunduk. Şu an %30 bir potansiyel yakaladık. Bunları şikayet ediyoruz olarak. Bir de bütün bu oda başkanlarının ve odaların sorunu olan sanayi sitelerinin olmayışı. Mesela biz Denizli'de büyük bir kitleyiz. 550 üyemiz var. 400'ü marangoz ve mobilyacıdır. Benim bir bölgem var, ne diyeyim? Yani 50 ile 100 kilometre arası. Ben bu üyeyi bir yerde toplarsam camcısı bende, mermercisi bende, granitçisi bende. Ben inşaatçılar odasıyım. Bunlarla beraber bir site halinde olursak bütün oda başkanlarının da dileği budur zannederim bizim gibi sorunu. Bunu başarırsak, Sayın burada Ali Lale Seyan var, federasyonda yönetimimiz arkadaşımız. Bunu federasyon başkanımız da belirttik. Böyle siteler halinde kurarsak, Süleyman Başkanım da deminden dedi, TOKİ bu evlere yapıyor. Neden esnafımıza dükkan yapılmıyor 500 TL taksitle? Soruyorum. Hepimiz esnafız. Neden dükkanımız yok bizim arkadaşlar? Faizden para verirler. Murat Başkanım dedi, biz faiz istemiyoruz. Bize yer yapsınlar, biz de dükkanımıza çalıştıralım, ekmeğimizi kazanalım. Benim demek istediğim bunlar. Denizli'de biz oda olarak bazı faaliyetlerde bulunduk. Biz şimdiki oda başkanlarımızı da göstereceğiz. Eğer biz de örnek olduysa ben bundan gurur duyarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Ağzınıza sağlık. Muğla Marangozlar Odası Başkanımız Sayın Rafet Aydın.
Değerli arkadaşlarım, bu toplantıya vesile olan Aydın Marangozlar Odası Başkanımıza ve Yönetim Kurulu'na ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Şimdi hemen hemen sorunlarımızın hepsi aynı. Hani buradaki tüm oda başkanları hepsi birer bir şeyler sıralamaya kalksak herhalde 12 biri bulacağız. Şimdi bizim Ege bölgesinde bilmiyorum bölgesel sorunlar var mıdır, il sorunları ama ilk öğretimden sonra 16 yaşından sonra çocukları biz çırak olarak atölyelere getiremiyoruz. Yani bu deniz kenarlarına gidiyor. Bu 8 yıllık eğitim çıkarken bunun önlemi alınsaydı şu anda bu sorunları yaşamazdık. Zannederim birleşmeden başka da bir çözüm görünmüyor. Hani KOSGEB'i hep anlatmamızı istedik, anlatılmasını istedik. Müdürümü Antalya'ya çağırdığımda hemen gelirim dedi düşünmeden. KOSGEB'i anlattı bize. Tüm arkadaşlar hep birleşmek için hani bir araya geldik. Ama bunu bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Şimdi Bursa ve Kocaeli'de teknik liseler çok olduğu için bütün büyük yatırımlar Bursa ve Kocaeli'de konuşlanıyor. Yani bu Sayın Babacan geldiğinde bu soruyu soracaktım, sordurmadı. Bir kere teknik liselerin çoğalması gerekiyor. Bu deniz kenarı olan yerlerde bu teknik eleman zorluğunu çekiyoruz. Yani çalıştıracak adam bulamıyoruz. Bir ikincisi SSK primleri. Yani eğer burada sorun varsa ben 3 sorun tespit ediyorum. Dünyada 2 ya da yani 7 SSK primi bir emekliyi karşılıyor. Ama Türkiye'de ise 2 ya da 2,5 SSK primi bir emekliyi karşılıyor. Yani adam gibi bir SSK primi belirlenmiş olsa bu primler, bu kadar borcumuz olmaz. Bu kadar da böyle af beklemeyiz. 4-5 aydan beri böyle avını bekleyen şey gibi üyelerimiz bekliyor. Bir de neyse sorunlarımızın hepsini söylemiş olduk. Diğer arkadaşlara da sorunlar kalsın. Bunları anlatmaları için. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olasın. Şimdi de bölgemizin dışından aramıza katılan Isparta Marangozlar Odamız Sayın Kaya Öksüz Bey'i dinliyoruz.
Sayın Birlik Başkanlarım, Sayın Oda Başkanlarım, değerli misafirler. Ben bölgenizin dışından geliyorum. Fakat bölgemizin dışından diye bir şey yok. Hepimiz aynı ülkenin insanlarıyız. Aynı toprağı, aynı tozu, aynı bayrak altında yaşayan insanlarız. Ben sizlere Isparta diyarından selam getirdim. Değerli arkadaşlarım, bizlerin sorunları hepimizin aynı. KOSGEB kredisi, esnaf kefalet kredi kooperatifleri, KOSGEB kredisi hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi KOSGEB bize 25 ile 50 milyar arasında kredi veriyor. Diyor ki ben bu parayı size vereceğim. Teminat istiyor. Ben 100 milyar liralık teminat veriyorum. 50 milyar lira veya 25 milyar lira arasında bana kredi veriyor.
Şu son alınan KOSGEB kredilerinde bankalarda adamı olan insanlar para çekti. Alt tabakadaki esnaf, küçük esnaflarımız para alamadı. Bizler odamıza çağırdık, belge verdik, imza sürgüsü verdik. Esnaf arkadaşlarımıza oda aidatlarını ödettik. Adamlar bas bas bağırıyorlar. Biz kredi alamadık. Sağdan borç aldık, soldan borç aldık. Senedimizi yatırdık, kredimizi yatırdık. Bize niye kredi vermiyor diye sanki ben cebimden para verecekmişim gibi bana feryat figan ediyorlar. Burada KOSGEB yetkililerine sesleniyoruz. 100 milyarlık bir adam kredi, kefalet verdiği zaman, ipotek verdiği zaman niye bu para verilmiyor? Banka borcunu ödemiş. Efendim kredi kartı borcunu ödemiş. Borcu yoktur kağıdını almış. 100 milyarlık teminat vermiş, 25 milyar lira para vermiyor. Diğer oda başkanlarımız da aynı feryat figan içinde. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bizler üye kaydını yaparken maliye ile bizim işbirliği yapmamız gerekiyor. Tabii bunu bizim üst kuruluşlarımız, birliğimiz, federasyonumuz, maliye şunu demesi gerekiyor. Kardeşim gideceksin, önce meslek grubuna kayıt olacaksın. Yani odana kayıt ol, gel ondan sonra ben sizi maliyeye kaydedeceğim diye. Maliye hiçbir zaman kalkıp da sen odaya kaydoldun mu, kaydolmadın mı bunları soruşturmadan vergi gelsin de bana ne olursa olsun diye direkt kaydediyor. Bunları bizim beraber bir çare bulmamız gerekiyor. Çıraklık konusunda da diğer arkadaşlarıma katılıyorum. Bizim tek sorunumuz şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde biz esnafız. Bu ülkenin vergisini, algısını, memurunu, devlete katkımız bir memurdan daha çok. Bedenimizle, kafamızla, yaptığımız işlerle ülkemize çok katkıda bulunuyoruz. Bizi temsil eden Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi'nde bir tane Esnaf Bakanlığı var mı arkadaşlar? Esnaf Bakanlığı'nın kurulmasını istiyoruz. Bizi temsil edecek tek kişi orası. Lütfen bakın, bu bölgede sesimizi çıkaralım. Değerli Aydın Oda Başkanımıza bu katkılarından dolayı ben buraya isteyerek koşa koşa geldim. Memnun oldum, gurur duydum. Bizi temsil edecek Millet Meclisi'nde bir Esnaf Bakanlığı'nın olması lazım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu toplantıların devamını istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Ağzına sağlık. Şimdi de ev sahiplerinden Nazilli Esnaf Odası Başkanımız Ali Bey'e sözü bırakıyoruz.
Saygıdeğer arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Birlik Başkanım siz de hoş geldiniz. Arkadaşlar, hepimizin derdi aynı. İyi konuşuyoruz, iyi görüşüyoruz. KOSGEB olayına geleceğim. Yalnız görmediğiniz bir şey var. Bankaya gidiyoruz, esnaf arkadaşımızın önüne düşüyoruz. Banka müdürleri bizim odaya geliyor, protokol imzalıyoruz. Müdürüm vermezsiniz, biz vereceğiz. Gidiyoruz adamın 80 bin liralık, 80 liralık kredi kartından takip olmuş. Adam ödemiş.
Niye vermiyorsun adamı kartı? Kırmızı kartı var. Kırmızı kart futbolcu falan 2 maç ceza alıyor ya. Biz müebbet alıyoruz. Yani bu bizim neslimiz tükenmek üzere arkadaşlar. Yani neslimiz tükenmek üzere. Marangoz olarak bütün esnaf arkadaşlar. Hankımızın yanında çırak var. Eskiden bir dükkanda 10 tane çırak olurdu. 10 tane. 5 tane galık olurdu, 10 tane çırak olurdu. Herkesin yanında iki. Yani bak. Yok yani. Neslimiz tükenmek üzere. Bu sicil hap mıdır? Nedir? Bunu bir çözüm getirmemiz lazım. Buna devlet büyüklerimizi duyurmamız gerekir. Yani başkanımın dediği gibi KOSGEB'ten herkes yararlanamıyor. Adam bütün işlemlerini yaptırıyor. İşte bundan önceki dönemlerde 600 milyon masraf ediyor vatandaş. Gidiyoruz. Sen 2006 yılında kredi kartından takibin var. Olacak herhalde ya. Bu devirde takibi düşmeyen esnaf var mı arkadaşlar? Ya da çeki vurulmayan, kredi kartını gününde ödeyebilen var mı? İş yapıyoruz. Hepimiz esnafız, marangozuz. Müşteriye işte diyor ki işi bitir al paranı. Yapıyoruz, bitiriyoruz. Sen şu 500'ü al da Ali Usta ben senin yanına uğrayacağım. Hadi 500'ü adam parasını mı vereceksin, malzemeciyi mi ödeyeceksin, eve ekmek mi götüreceksin? Yok kardeş. Yani yoksa devletimiz, yani Murat Başkan'a yerden göğe kadar katılıyorum. Biz kredi falan istemiyoruz. Bize iş saati açacak. Yani buradan TOKİ mesela, biz de Nazilli'de Nazkent yaptık. Nazilli Belediye Başkanımız çok yakın bir arkadaşımdır. Onu da kulağına gitsin. Nazkent'in işi, marangoz işleri, pimapen işleri İzmir'e gidiyor. Bizim seçimdeki sloganımız Nazilli'nin parası Nazilli'de kalacak. Böyleydi. Bizim orada 64 daire Nazkent yapılıyor. 10 tane esnafımız dağılsa kötü mü olur? Yani 10 tane marangoz ekmek ise evine ekmek götürse. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar, hepinize hayırlı işler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bazen bu tür etkinliklerde sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıntı nereden? Ya yazıyı atlıyoruz ya farkında olmadan atladığımız isimler oluyor. Çok değer verdiğimiz değerli meslektaşımız ve uzun yıllardır beraber çalışmaktan onur duyduğumuz Tuncay Olgun Beyefendi vardı. Sanırım iş yoğunluğu sebebiyle aramızdan ayrılmak durumunda kaldı. Bunu ben bir özür olarak ileteyim. Arkadaşlarımız da iletir. Tepecik Belediye Başkanımız ki aramızdaydı. Yıllarca beraber aynı işleri uğraş verdik. Sağ olsun yoğun işler arasında bizi kırmadan buraya geldi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Başkanlarım, Çin'e söz almak ister mi? Buyurun Sayın Başkanım, Çine'de nedir durum?
Değerli birlik başkanım ve oda başkanlarım ve misafir gelen oda başkanlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Çine'de 35 kilometre Aydın'a garma bir oda başkanıyım. Şimdi benim 1500 üyem var. Bunun her konuda ben bunların yanına her zaman <clears throat> yanlarına teker teker gidiyorum. Ben bu KOSGEB'de dolayı bu esnafların ufak esnafa 30 verileceğine 10 verilsin. Benim teklifim bu olacak. Yani şimdi arkadaşımın dediği gibi KOSGEB kredisi müracaat ediyor bir esnaf arkadaşımız, kredi kartından takibi girmiş ve diyor ki Bağkur borcum var, sigorta borcum var, maliye borcum var. Zaten aldığı parayı adam götürecek onu, Bağkur borcunu, sigorta borcunu yatıracak. Yani bunun için bütün arkadaşlarımıza duyarlı olmasını istiyorum. Bir de oda başkanlarım ve birlik başkanımın da bunlara Ankara'ya, federasyona götürmesini rica ediyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Değerli başkanlarım, söz almak isteyen başkanlarımız varsa çok hızlı bir şekilde söz verebiliriz. Şimdi arkadaşlar, Sayın Hulusi Akşit Bey'e geçmeden önce konuyla ilgili söz almak isteyen arkadaşlarımız kısa ve öz olarak lütfen rica ediyoruz. Yani böyle zaman, çünkü İzmir'den Isparta'ya kadar değerli arkadaşlarımızı çok uzun tutmamak ki daha esas maddeye geçip netleştireceğiz. O da biraz zaman alacak. Söz almak isteyen arkadaşlarımız kimler varsa sırayla kısa ve öz ne beklentisi var? Şu anda devlet bize ne yapması lazım? Bunun cevabını arayalım arkadaşlar. Mikrofon hazır. Söz almak isteyen arkadaşlarımıza. İsminizi söylerseniz.
Murat Dinçer. Sayın Başkanım, Sayın Oda Başkanlarımız, Sayın Esnaf arkadaşlarım. Aslında Türkiye'nin gelişme durumunda, sanayinin, teknolojinin gelişme sürecinde esnafımız gerçekten güç durumda. Benim aklıma gelen şu, devletimizin gerçekten çok büyük kaynakları var. Buradaki gördüğüm kadarıyla insanlarımız hepimiz biz emeğiyle çalışan insanlarız. Yani bir arkadaşımız belirtti, vergimizi veriyoruz. Memurdan daha çok katkımız var devlete. Devletimizin bir sürü kaynakları olur olmaz yerlerde kullanılıyor, heba ediliyor.
Bu esnaf odalarımıza devlet, yani istedikleri gibi böyle üretim tesislerini veya pazarlama tesislerini anahtar teslimi yapmak çok mu zor? Dünyanın kaynaklarımız heba oluyor. Basından duyuyoruz. Aileler zengin ediliyor. Büyük aileler. Büyük kaynaklar, bak arkadaş ne yapıyor orada? Dedi yani NAS sitesi Nazilli'de yapılıyor, İzmir'de yapılıyor işleri diyor. Yani bu bütün bu kaynaklarımız, bu kadar güçlü kaynaklarımız, Türkiye çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü kaynakları var Türkiye'nin. Bunlar varken anahtar teslimi nasıl yapılmaz? Teslim edilse, esnaf çağrılsa, değil mi? Büyük tesisler gerçekten çağrılsa, anahtarı verilse, borçlandırılsa esnaf, bunu ödeyemeyecek misiniz siz? Bence çözüm gerçekten buradadır. Esnafın güçlü bir şekilde desteklenmesidir. Esnaf bu halkın öz varlığı, tabandaki insanlardır. Çiftçiler gibi, değil mi? Üreten insanlar, küçük kaynaklı insanlar. Bu insanların mutlaka desteklenmesi gerekir. Anahtar teslimi çok büyük projelerin yapılması gerekir. Devlet burada gerekiyorsa sübvansiyon yapması gerekir. Yani yapması gerekir arkadaşlar. Siz bu ülkenin bel kemiğisiniz. Öyle değil mi? Küçük esnafsınız siz. Sizin gibi milyonlarca insan var. Ve sizin verdiğiniz vergiler, yaptığınız istihdam, bu ülkeye katkılar çok büyük. Yani biraz da bunun üzerinde düşünülmesi gerekir. Küçük küçük yani bu işi yapamayacağız belli yani. Ortam ortada, bu durum ortada. O zaman bunun gerçekten ilgili makamlara iletilmesi ve anlatılması gerekir. Büyük işletmeler kurulması, yani rekabete ayak uydurabilecek, çok büyük kaliteli üretim yapabilecek büyük tesislerin kurulması gerekir. Saygılar sunarım.
Teşekkür ediyoruz. Başka söz almak isteyen arkadaşlar?
Cümleden iyi akşamlar. Ben Nazilli'den Şahabettin Kuludur. Şimdi bütün arkadaşlar burada. Yani Aydın bölgesinde bu kadar mı marangoz var veyahut da bu kadar mı esnaf var? Ben şunu diyeyim ilk önce, birlik beraberlikten. Kaçımız geliyor, kaçımız gidiyor. Hiçbir tanemiz, biz dedik ki toplantı var, gelelim gidelim. Şimdi padişah misali 3 tane deve veriyor bir köye. Köy halkı.